Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar şu anda 876 destansılı bir hesabın içindeyiz. Zaten şu anda ekranda gördüğünüz kıyafet eğer bir hesapta varsa o hesabın kötü olma ihtimali olmuyor hocam. O yüzden hemen en seriden lafı çok uzatmıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın ama rica ediyorum. Çünkü bu like'lar, abonelikler, yorumlar vesaire beni ne kadar sevdiğinizi ve bana bu işi yapmam gerektiğini söylüyor. İnanıyorum sizler bana karşı desteklerinizi esirgemeyeceksiniz. Şimdi hemen videoya geçelim. Haydi bismillah. Yani bu hesapta nereden başlayayım bilemedim. İlk önce ben <laughs> şuradan bir başlayayım. Şöyle bir popülerlikten başlayalım arkadaşlar isterseniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam popülerlik 69.98 milyon. Bunu 70 milyon derim ben. Buna 70 milyon diyelim. 70 milyon popülerliği var. Aynı zamanda ünvanlarına da bakalım. Direkt en seriden bir ünvanlara da geçelim. Gördüğünüz gibi popülerlik itibarı. Efendim mesela burada as forvet var galiba. Ya bir sürü ünvan var da böyle güzellerini gösteriyorum. Aynen as forvet ünvanı da mevcut. Onun dışında hocam isim kartı 300 destansının isim kartı da mevcut hesapta. Arkadaşlar diyorum zaten olmazsa olmazımız. Hemen destans sayısını da şuradan göstereyim. 867 destansı var arkadaşlar hesapta. 867. Tabii ki dünyanın en iyi hesabı değil ama dünyanın en nadir seti de bu hesapta. Az sonra göstereceğim. Yani maksimum 1-2 kişi de görmüşsünüzdür. Maksimum. Gidin bütün 1000 destansı hesaplara bile bakın. Onlarda bile neredeyse bunu görememişsinizdir. Çünkü bu bazı kişilere tek geldi. Hani herkes açık gelmedi. Özel kişilere tek geldi. Az sonra onu da göstereceğim arkadaşlar. Ya envantere girer girmez beni şu karşılamaya bakar mısın ya? Çok tatlı gözüküyor. Hemen zaten üstümüzdeki seti biliyorsunuz. Namı değer coffin seti. Bazıları enfeksiyon setler, bazıları coffin setler. Zaten bunları göstermeye gerek yok şimdi tek tek. X suite var. 7 seviye bütün nihai setler de var. Bütün X zırhlar da var aynı şekilde. Hepsi son seviye arkadaşlar. Bu da var burada. Bunu da bir giyelim. Bu da son seviye gördüğünüz gibi. Onun dışında böyle nadir setler, hangileri çok nadir hangileri değil vallahi çok bir anlamıyorum. Çok bir şey diyemeyeceğim o konularda. Bu nadirdi. Bunu da oyuna yeni getirdiler. Onu biliyorum. Kaçırmamışım. Bu zaten nadir. Bunlar vallahi 6 tane çıkartmış. Nadir mi değil mi bilemedim. Bu arada bu hesapta o kadar gümüş parçacık var ki bu bir rekor olabilir. Bilmiyorum, daha yükseğini gördüyseniz siz yorumlarda belirtin ama az sonra onu da göstereceğim kankiler. Altın tetik, efendime söyleyeyim işgalcimiz var. Olmazsa olmazımız. Bir saniye şu an burayı bozmayalım da chat. Tamam. İşgalcimiz var mis gibi. Buraya da enfeksiyonu giyeriz şimdi. Enfeksiyon da giyelim. Aynen öyle. Zaten en önemli iki set hocam. İşgalci, enfeksiyon seti. Müthiş iki tane set. Onun dışında Godzilla'sı, gelinliği, bilmem nesi. Hani ya bu seti görünce bilmiyorum, benim çok hoşuma giden bir set ya valla. Hele şu orman elfine chat ben o kadar ucuya bastım ki çıkmadı. İki tane kafalığı çıktı. Kendisi çıkmadı hocam. Valla 80k yakın ucuya basmıştık. Bir türlü çıkartamamıştık. Neyse diyelim. Hadi biz yolumuza devam edelim. Aga be. Premium'a gelen ilk destansı setlerden bir tanesi. Bu da aynı şekilde. Bu sezon 8 gibi gelmişti hatırlıyorum. Tugay Gök'ün videosunu izlemiştim. Baksana. Ya bunların çoğunu biliyorum aslında ya. Doch bir ara bunu üstünden çıkartmıyordu. Melek seti hala üstünden çıkartmıyor falan. Bilmiyorum ya. Ne ararsanız var. Bir aralar en sevdiğim set buydu. Ya bir saniye. Kaskı bir kapatamıyor muyuz ya? Kask görünmesin de biz öyle bakalım. Bunların geldiği zamanlar açılıyor. Bunun mesela kutu açılımını mezarcıdan izlemiştim. Baksana bunlara çok bayılıyorum ya. Kör cerrahta vardı bu. Onda lan herkesin giydiği kıyafeti biliyorum ben. Doch bunu çıkarttığında mesela uzun bir süre üstünden çıkartmayacağım demişti. 2 gün sonra çıkartmıştı. Neyse devam. Fatih Sayar seti en basitinden. Yani bu Doğukan Buny.
Ersin Yekin. Ersin Yekin de çok giyiyordu bunu. Yine mezarcı seti. Hocam ben var ya valla buralardan bütün YouTuber'ları sayarım chat. Ben de ne kadar takip ediyormuşum la. Neyse. <laughs> Ya artık yani buradakilerin hepsini biliyorsunuz. S2G Barış seti. Bunu bir zamanlar üstünden çıkartmıyordu. Bayağı bayılıyordu. Ya bir sürü bir sürü bir sürü akıl almaz inanılmaz setler var. Şimdi tek tek hangisini gezeyim size hangisini göstereyim bilmiyorum. Fark ettiyseniz kameraya bile konuşamıyorum arkadaşlar. O kadar dolu bir hesap. Bu bir ara bilmiyorum. Garip. Şu kafalı da bir çıkartalım. Aynen. İn aşağı. Şimdi nerede kalmıştık? Al. Gel de bul şimdi. Kaldığımız yere bulacağım. Oha bunlar ne la? Ben bunları hiç bilmiyorum he. Bunları bilmiyorum. Bak bunu biliyorum mesela. Nereden çıktığını bilmiyorum ama bu seti görmüştüm daha önce. Bunu bilmiyorum. Bu ne? Ben öyle çok paramız olmadığı için arkadaşlar biz bunlara çok bakamıyoruz. Belki o yüzden görmüyorumdur ama bilmiyorum, cidden bazılarını görmedim. Bak maşallah maşallah. Silvanus'un çakması bu da. Galiba Silvanus'la beraber gelmişti, o da olabilir. Hocam bitmiyor ya. Destansı bitmiyor arkadaşlar. Bak bu yeni geldi. Bunu biliyorum. Oha bundan 4 tane mi vardı? Bütün karakterler varmış. Vay be. Bu ne? Bunu yemin ederim bilmiyorum. Kur'an çarpsın bilmiyorum. Vallahi billahi bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa görüyorum. 24 ayar altın seti. Ana bak bunu da bilmiyorum ama bu böyle destansı olur mu ya? Abi bu nedir ya? Ben bununla takıldım şu an. Yeni mi geldi eski mi geldi acaba? Yayında olsaydık şu an sorar bilirdim ama yayında olmadığım için bunları yoruma belirtin. Vallahi ben merakımdan kuturabilirim. Bunları da bilmiyorum mesela. Hocam bunlar nereden geldi ya? Aa bu şey Maserati'nin çarkına gelmişti. Okey hatırladım. Bak burada 4 tane 5 tane mi? Ben bundan 5 tane olduğunu bile bilmiyordum mesela. Aha Vural Üzül seti. <laughs> Biliyorum biliyorum. Amerikalı Victor. Baksana abi tek tek gezmek. Oo çok güzel. Çok güzel değil mi? Ha, bu da bunlarla gelmiş. Tamam galiba bunlarla gelmiş. Bilmiyorum onlarla mı geldi ama şükür destansları bitirdik. Şimdi bunları tek tek gezmeye gerek yok ama en nadir setlerden arkadaşlar. En nadir. Yani çoğu böyle 300-500 destans hesaplara girin. Bunun aynısını bulamazsınız. Ciddi söylüyorum. Bu setleri bulamazsınız yani arkadaşlar. Bu kadar da net söylüyorum sizlere. Bunu bilmiyorum mesela. Çoğunda var mıdır yok mudur bilmiyorum. Geç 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 hocam geç. Bunlar bitmez. Bunlar bitmez arkadaşlar. Vallahi bitmez. Belki çok nadir elbiseler vardır ama bitmez. Bu video bir saat olur yani. Şimdi genelde mor mor ögelerde böyle şeyler oluyor. Nadirler oluyor. Dur bakalım. Ben çok bakmadım videodan. Ana bu ne la? Güzelmiş he. Vallahi destansı olsa kimse üstünden çıkartmaz bu seti. Sırf mor diye giymiyorlardır. Bak bu benim eski hesabımda vardı. Aga be. Ah lan. Bu seti, bu gördüğünüz seti benim eski hesabımdan hatırlayanlar varsa yoruma bir kalp bırakın arkadaşlar. Ve en sonunda geldik arkadaşlar. Hazır mıyız? İstediğiniz kadar 1 milyon destansılı hesaplara girin. Tamam mı? Bu setin aynısını bulamazsınız. Tabi hepsinde değil. Birkaç kişi de var. Ama birkaç kişi de var. Ciddi söylüyorum. Yani abarttığımı düşünebilirsiniz. Bu setin kahverengisi var. O herkeste var. Ama bu setin bu beyaz hali neredeyse kimsede yok arkadaşlar. Gidin istediğiniz hesaplara bakın. Ciddi söylüyorum. Bu setin aynısını çoğu hesapta bulamazsınız. Sadece birkaç tane, bunu bilmiyorum. Buna bir şey diyemeyeceğim ama şu an şu ekranda gördüğünüz Umbrella kostümü B'yi birçok hesapta göremezsiniz. Maksimum bir iki tane dediğim gibi. Daha aşağılarda da artık var mı? Böyle çok özel şeyler yok herhalde. Yani birkaç tane var tabi de onları da göstermiyorum bizim için. Nadirdir ama bu hesaba göre nadir değil arkadaşlar. Tamam, kasklara geçelim. Kasklarda oyuna gelmiş geçmiş bütün destansı kasklar var. 3, 6, 8 tane destansı kask. Efendime söyleyeyim artık kaç tane de bunlardan var bilmiyorum. Kafalıklarda tek tek gezmeye gerek yok diye düşünüyorum. Yani burada bilmediğim bir sürü şey var. Moralimi bozan bir şey daha var. Onu da göstereyim. Chat bak, mavisi var, yeşili var.
Pembesi var, diğer pembesi var, bilmem nesi var. Sarısı yok. Ya neden yok? Aziz abim kurban olduğum. Ya neden yok ya? İki gözüm. Bunun sarısı nasıl olmaz ya? Ben sarı renk aşığıyım arkadaşlar. Belki aranızda bilenler vardır. Bilmeyenler, beni yeni tanıyanlar için de söyleyeyim. Sarı renge bayılıyorum. Sarı renk olan her şeye bir zaafım var benim. Vallahi öyle. Gerçek hayatta da oyunda da. Seti değiştirelim ya. Üstümüzde bu kalmasın. Tamam. Hesabın tek tek büyük eksiği ne biliyor musunuz? BPX yok. Hesapta BPX yok yani alınmamış. Neden bilinmiyor. Çantalara geldik yine. 3, 6, 7 tane destansı çanta var. Muhtemelen oyuna gelen bütün destanslar yok. 1-2 tanesi eksiktir. Janti çantası yok çünkü gözümü dikkatimi o çekti. Dedim hepsi var diyecektim ama janti çantası yok. Diğer çantaları zaten işgalciydi bilmem ne. Oyuna gelen bütün çantalar var arkadaşlar. Silahları böyle şimdi size tek tek göstermeyeceğim ama ufak bir hesap yapayım mı? Bak şimdi şurada kenarda yazıyor. 200 tane bilmem kaç tane. Kaç tane toplam silah var? Hepsini ben bir hesaplayayım geliyorum. 223 otomatik, 77 keskin, hafif makinalıdan 88 tane, nişancı tüfeğinden 66 tane, 26 pompalı, 23 makineli, 19 tane tabanca. Ulan 19 tane benim yükseltilebilirim yok. 148 tane yakın dövüş, 2 tane de arbalet falan onlar da var. Hesaplamalarıma göre 841 adet silah deseni var. Bunları size tek tek göstermeyeceğim. Arabalara geçelim. Az sonra atölyeden zaten bütün yükseltebilirleri göstereceğim kankiler. Arabalarda artık yani tek tek hangisini gezeyim bilmiyorum ama arkadaşlar yani ne ararsanız var. Oyuna gelmiş geçmiş bütün özel arabalar var efendim. Onu söyleyeyim. Onun dışında var mı böyle? Bu ne? Ha bunu biliyorum. Bunu Barışçı'da görmüştüm. Bak çok tatlı arabalar var mesela burada. Kalkan zaten 8 seviye olmazsa olmaz. Balkabağı UAZ full. Yükseltilebilir UAZ da fulllemiş abimiz. Bu çok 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 ama çok özel. Çok da nadir bir arabadır arkadaşlar. Baksanıza ışıkları falan yanıyor. Bu gerçekten çok nadir. Bu araba geri gelmeseydi bu da gerçekten nadir de neyse biz yine masaratimizi takalım hocam. Ya aradığınız bütün her şey var arkadaşlar. Yine dünyanın en nadir arabalarından bir tanesi Altın Hocam. Bu çoğu destansı gösteriş hesapları var ama tabii eski destansları var. Yenilerinde yoktur onu söyleyeyim. Burada bir de bu var. Bunu da Vural Üzül çok çok çıkartmaya çalışmıştı. Çıkartamamıştı. Sonra bir daha hoca basıp öyle çıkartmıştı falan filan neyse. Üst açık ağızları zaten gerek yok. Çok kullanılmıyor. Pick-up'larda iki tane Tesla var. Yani adamın burada bile Tesla'sı var. Ben bu arabanın ne olduğunu bile bilmiyorum. O kadar söyleyeyim. Yine burada 3 katlık Tesla'mız var. Koenigsegg var. Bilmem nemiz var arkadaşlar. Onun dışında ya abi oyunun en iyisi ya. Sesi, görüntüsü, cartı, curtu mükemmel bir şey. Bana kalırsa vallahi oyunun en güzel arabası budur. Bilmiyorum. Yine aynı şekilde Toroslar yükseltilebilir Toroslar hepsi full. Efendime söyleyeyim çarktan çıkan polis arabası da var. Aa bu da varmış. Aa bunu yükseltmemiş. Anladım abi. Aziz abi bunu yükseltmemiş. Bilmiyorum, belki gerek duymamıştır, olabilir. Bunu fulllememiş, garip. Ya zaten bir sürü araba var arkadaşlar. Bakın burada diğer Tesla'larda işte bu yeni gelen arabalarda bir şeylerde bir şeylerde onlar da var. Dur bakalım bunun yerine bir Tesla giyelim. Her şey var yani arkadaşlar. Hesapta arabadan bol başka bir şey yok. Zaten bunun deseni yok. Burada zaten bir tane yıl dönümü Mirado deseni var. Onu da çıkartmış Aziz abim.
McLaren'lara geldiğimiz zaman tam 21 adet McLaren deseni var arkadaşlar. 21 tane McLaren deseni var. En çok hoşuma gidenler zaten ben takmışım. Ben bunu yayında birazcık oynadım. Hangisini istiyorsanız var abi ya. Baksanıza bak. Hesabını çok bozmak da istemiyorum bu arada Aziz abinin. Ne isterseniz var ya. Garip bir şey yani. Böyle bir hesabınız olduğu zaman ne yaparsınız, ne kullanırsınız bilmiyorum ama valla ben bu hesaba girdiğimde ne kullanacağım bilemedim arkadaşlar. Yemin ederim yani hangi kıyafeti giyeyim, hangi araba deseni, hangi silah deseni, yemin ederim işin içinden çıkamadım. Emojilere tek tek gelirsek işin içinden gerçekten hiçbirimiz çıkamayız bu sefer. Bu ne? Bu neymiş ya? Ben bunlara şaşırıyorum. Bunlar garanti yenidir ama bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Öyle çok bakınmıyorum ben markete falan. Zaten nadir emojiler burada arkadaşlar. Diğerlerinin hepsini biliyorsunuzdur. Hepsini tek tek göstermeye gerek yok. Vay be, güzel emojiler. Vallahi güzel emojiler. Ne lobi troll yapılır ha. Bu hesapla böyle troll fikirlerinizi yazın ama girip abi fakirmiş gibi göster kendini sonra zengin yapan, bunları yazmayın arkadaşlar. Adam gibi ne troll yapmamı istiyorsanız onu yazın, tamam mı? Hani böyle biraz yaratıcı olun. Uçak desenlerine geldiğimiz zaman oy obo baksana R2 falan bir sürü uçak var ya. Tamam, burası çok ses çıkartıyor. Geç geç geç. Ana bu ne? Bak ben bunu da bilmiyorum mesela. Paraşüte bak. Garip paraşütler. Bunları biliyorum ama bunu bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Yani zaten burada bir sürü paraşüt var. İnin bitmez, hiç gerek yok. Bitti la. <laughs> Bitmez dedim, bitti. Bu ne? Oha. Oha. Normalde bu böyle ışıklı falan mı acaba ya? Şaşırıyorum ama normal mi benim için bilmiyorum chat. Burada bir sürü kaykay var. Şunlara bak. Oha, binlerce var. Bombada öldürme mesajı bir tane bomba var. Aa, ikincisi de varmış. Bak, bunlar öldürme mesajı arkadaşlar. Nerede? Bu da altınlı. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Bunlara da bakmaya gerek yok. Zaten full artı full bir sürü şey var hesapta. Şimdi hazırsak yavaştan silahlara geçelim. Hatta silahlardan önce biz bir zırhlara bakalım. Gördüğünüz gibi hepsi full arkadaşlar. Hepsi. Ne var ne yok. Hepsi 6 seviye, 7 seviye bilmem ne. Her şeyi fulllemiş abimiz. Maşallah diyelim. Silahlara geçelim. Silahlardan önce bir de yoldaşlara bakalım. Biliyorum küfür yiyeceğim az sonra ama hemen bir yoldaşlara bir bakalım. Hangileri var hangileri yok. Hepsi var. Aa, bir bu yok. Başka? Bir de bu yok. Bunlar da çıkmamıştır muhtemelen. Çünkü bunlar öyle UC'yi bas al onunla öyle olmuyordu. Bunlar aa bu nasıl yok ya? Vay be. Zaten en güzeli benim gözümde bu kedidir. Kedi gerçekten çok güzel. Okey tamam, sıkılmayın sıkılmayın. Hemen silahlara geçiyoruz. Şu anda size bir şey söyleyeceğim. Oyuna gelmiş geçmiş toplamda 86 tane yükseltilebilir silah var. Bu hesapta 83'ü mevcut arkadaşlar. O kadar söylüyorum size. Sadece 3 tanesi yok. Bir tanesi de zaten oyuna hiç getirilmedi. Kore PUBG'ye geldi diye buraya geldi. O da nerede? O da bu gördüğünüz AKM arkadaşlar. Bu oyun aslında bizim sunucumuza gelmedi. Burada gözüküyor ama hiçbir zaman gelmedi ve hiçbir zaman oyunda da karşılaşamayacağımız bir silah. Kore PUBG'ye geldiği için burada gözüküyor. Normalde yani şu an bu hesapta yükseltilebilir olmayan sadece 2 tane silah var. Onları da şöyle göstereyim. Zaten oyunun en nadir silahları arkadaşlar bunlar. Oyunun en nadir 2 silah. Onun dışında zaten gördüğünüz gibi hepsi full.
Her şey. Birkaç tane silah son seviye değil, onun da açıklamasını yapayım. Onun da sebebi şu. Hocam hesapta materyal var, boya yok. 41 tane materyal mesela nerede? Şu en son çıkartılan karı basmamıştı. Aynen. Gördüğünüz gibi materyal var ama boya yetmiyor. O yüzden yükseltmiyor. Boya aldığı zaman her şeyi fullleyecek. Yani bütün olan silahlar fullenecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani silahları tek tek gezmek bilmiyorum ne kadar mantıklı ama abi şu Groza bile yeter ya. Dediğim gibi arkadaşlar nadir. Mesela benim en sevdiğim UMP deseni ya. Bayılıyorum ya. Şimdi tek tek bunları size göstermeme gerek yok. Çünkü kendi oyununuzdan atölyeye girip bile bakabilirsiniz bu silahların son haline. Gerçekten bütün silahlar bu abide mevcut. Bu arada Aziz abime de buradan gerçekten çok çok teşekkür ederim. Böyle bir hesabı bana emanet ettiği için, bana güvenip al kardeşim gir videoyu çek dediği için gerçekten çok çok teşekkür ederim. Aziz abim cansın bir tanesini eğer videoyu izliyorsan. Eksik bir şeyler yaptıysan da kusura bakma abi. Bu arada arkadaşlar gözümden kaçırdığım bir şey olmuş olabilir. Unutmuş olabilirim. İnsanlık hali, yani hayatımda ilk defa böyle bir hesaba giriyorum. Hiçbir zaman daha önce böyle bir hesaba girmedim. Varsa bir eksiğimiz kusuruma bakmayın, affedin, hakkınızı helal edin. Gözünüze çarpan bir şey olur. Sevdiğiniz setler vardır. Hangi seti en çok seviyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar videoyu editlerken fark ettim. Hemen bunu da bir araya sıkıştırmış olayım. Kaç gümüş parçacığı var onu gösterecektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 412.000 gümüş parçacık yapıyor burada parçaladığınız zaman. Aşağı dur bekle, şunu bir iptal edelim de aman ya hocam yanlışlıkla parçalarız, bir şey yaparız. Vallahi ne olur ne olmaz. Hemen şöyle birazcık aşağı ineyim. Şu destansıları göstereyim. Yani size çok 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 ciddi söylüyorum. Harbiden sadece şuradaki destansılarla 3-4 tane destansı gösteriş hesap yapılır. Bak çok ciddiyim. Bak hocam aha. Baksanız arkadaşlar hepsinden 5'er tane 10'ar tane falan var bir de yani. Carly bile varmış destansı mesela, gözüm onu da gördü. Bak burada da bir sürü var. Ayrı ayrı kafalıklar vesaire var. Burada maskeler var. Ya da bir sürü destansı var. Gördüğünüz gibi zaten 412.000 yapıyor. Şimdi videoya devam edelim. Sizleri çok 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 seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.